Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Notts County kariyerinin ikinci bölümüyle beraberdeyiz. Ee, daha yeni ben yanlışlıkla bir maç oynadım. Kusura bakmayın. üç sıfır yenildik zaten. Benim bir taktiği elden geçirmem lazım abi. dört üç üç de olmadı. Her türlü taktiği deniyoruz. dört iki dört oynayacağız artık. Her türlü taktik denenir. Bunu sola at. Ee, Rose. Rose'u buraya al. Bir de bizim Tyson'ı al. Hadi bakalım. Hadi isterseniz maça gidelim diyeceğim de maça ne kadar var? Ha. Hadi maça gidelim. Evet arkadaşlar, maç günü geldi. Gördüğünüz gibi rakibimiz Hartlepool United. Ee, yine yedik. Yiyip yiyip duruyoruz. Yer değiştir. Ee, Forvet at seni. Tyson sol kanatta. Booty'yi alalım. Ee, Turner defans değil mi? Evet. Doyle'yi alalım. Hadi bakalım. Bir de bunlara bakalım. Oyun kurucu. Bu da genel orta saha. Booty. üç bir. En azından bir attık. Aha. Arkadaşlar ilk defa iki gol attık. <laughs> Abi rezalet bir kariyer ya. Abi transfer dönemi de bitti. Paramız yok diye transfer yapamıyorum ki. Size demiştim arkadaşlar zor bir kariyer ve uzun bir kariyer olacak diye. Ne yapalım? Şansmış. Hadi diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, hemen yeni maça geçtik. Gördüğünüz gibi Hargate Town Notts County maçı. Hızlı oyun diyelim. Hadi lan, bir kere de gol yemesek şaşarım zaten. Neyse, bu sefer az gol yedik ha. Arkadaşlar normalde üç dört gol yerdik. Bu sefer az yedik. Nasıl oldu ya? Allah Allah. Allah'ın hikmeti. Neyse. Bu adamı alalım. Ha. Şunu alalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Devam. Aha bir bir. iki bir.
Ligin son sırasına resmen demir attık arkadaşlar. Resmen sonuncuyuz. Eksi on üç averajımız var. Bakın arkadaşlar, bir puanımız var ya. Sadece bir kere berabere kalmışız. yedi maç, sıfır galibiyet, bir beraberlik, altı mağlubiyet ne ya? Rezil. Resmen rezillik arkadaşlar. Neyse, diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Gördüğünüz gibi bizim maç yine geldi. İnşallah yenilmeyiz, ne diyelim. Hayret. Hayret, ilk defa gol yemedik. Fakat kırmızı kart görmüş bizim adam. Gol yemediğimiz maçlarda da kırmızı kart görüyoruz. Aha, bir sıfır mı oldu lan? Vallahi bir şey oldu da tam göremedim. Vallahi bir sıfır öndeyiz. Vallahi ohoho! Arkadaşlar ilk galibiyetimizi alıyoruz. İlk galibiyetimiz hem de ne galibiyet. Adamlar kendi kalesine atmış. dört sıfır. İlk galibiyetimiz. İşte bu. Notts County ilk galibiyetini alıyor. Evet arkadaşlar, ilk galibiyetimizi aldık. Hayırlı olsunlarınızı alırım da iki tane adamımız kırmızı kart gördü. on kişiyle kazandık, düşünün yani. Ee, senin yerine birisini oynatmamız lazım. Neyse arkadaşlar, siz diğer maça gidin, ben de geliyorum. Yeni maça geçiyoruz. İlk galibiyetimizi geçen maç dört sıfırla aldık. İnşallah bu maçta iyi gider. Nazar değdi yine ya. Lanet olsun. Yine bir gol yedik. Tam gol yemek sıkıntı değil de kaybediyoruz hep. O yüzden birazcık sıkıntı olabiliyor bazen. Evet. bir bir, iki bir. Nazar değdi. <laughs> Ya. İlk galibiyetimizi almıştık. Nazar değdi arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet. En azından son üç sıradayız. Neyse, bir sonraki maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki maçımız Dover Atletik ile. Hemen. Aha. Aha. Arkadaşlar bu aralar takım harbi toparlandı. İyi oynuyorlar. Helal olsun bizimkiler. Genel orta sahaymış. Hemen onu da ayarlayalım.
Hadi. üç bir. Forvetimiz kırmızı kart yedi. Fakat üç bir kazandık. Evet, sanırım işler artık yolunda gitmeye birazcık da olsa başladı arkadaşlar. Evet, menajerlik seviyemiz yükseldi. Neyse, bir sonraki maçta görüşürüz arkadaşlar. Bu arada e, ben böyle maçtan maça geliyorum da arada yaptığın şeyleri, transferleri falan da göster diyorsanız yorumlara bekliyorum. Neyse, diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza giriyoruz. Geçen maç yine bir galibiyet almıştık. İnşallah bu maçta aldık. Neyse, sonda iki gol attık. Tyson'ı forvete çekiyoruz. Böyle oynayalım bir de. üç üç, dört dört, beş dört. Çok gollü oldu fakat yenemedik. Bu arada sıralamada da bayağı yükseldik arkadaşlar, onu göstermek istiyorum. Sıralamada da bayağı yükseldik. Gördüğünüz gibi yirminci sıraya yükselmişiz. <laughs> Öyle demeyin arkadaşlar, yirmi üçteydik. Yine iki yüz sıra yükseldik. Neyse, bir sonraki maçta görüşürüz. Ha, bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, yeni maçımız geldi. A F C Field'de. Hemen hızlı oyun diyelim. İnşallah yeneriz. Evet. Gol yemedik. O da bizim için iyidir. Gol yedik. Yine yedik. iki bir. Ama fark ettiyseniz arkadaşlar gol atmaya başladık. <laughs> Ya niye bu kadar kötü ya? Ya başlangıç. Ama arkadaşlar dediğim gibi ilk videoda da söyledim. İsterse on beş yirmi sezon olsun ben bunu bitireceğim dedim. Size sözüm olsun. O video kanıtımdı. Devam edecek. Ee, yani bit, bitti sanmayın. Sonuna kadar, Şampiyonlar Ligi kazanana kadar devam edecek. Bir sonraki maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza tekrardan geldik. Gördüğünüz gibi yine hızlı oyun deyip başlayalım. Oo, çok iyi, bir sıfır. Hayret, ilk defa ilk yarıyı önde tamamladık. bir bir. Aha. Lan <laughs> üç birden maç verdiler ya. Lanet olsun. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıda yorum kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Daha fazla Soccer Manager videosu gelmesi için like'lara, aboneliklere yardırın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Dediğim gibi bu, bu seri bitecek. Gerekirse elli yüz bölüm olsun, ben bunu bitireceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.